Merhaba arkadaşlar, Yüksek Lisans Ama Nasıl programımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Doçent Doktor Gülüşan Göcen hocamızla birlikteyiz. Kendisiyle yeni bir alan olan manevi danışmanlık ve rehberlik üzerine konuşacağız. Öncelikle hocam, sorulara geçmeden nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hocam, kimler yüksek lisans yapmalı?
Şimdi bu soruyu şöyle mi cevaplamak lazım? Kimler yüksek lisans yapmalı sorusunda manevi danışmanlıkla alakalandırarak mı bunu cevaplamalıyım?
Evet hocam.
Tamam. Bizim İlahiyat Fakültesindeki eğitimi aslında üç ana başlığa ayırıyoruz. İşte temel İslamları, felsefe din bilimleri ya da Türk İslam sanatları şeklinde ayrılan. Bunların dışında interdisipliner olarak açılmış felsefe din bilimlerinin derslerini içine alan ama tek başına sadece İlahiyat Fakültesinin bir bünyesinde toplanmayacak bir yüksek lisans programı olarak açıldı manevi danışmanlık. Eğer bu alanda yüksek lisans yapmış olmak istiyorsa bir öğrenci, özellikle felsefe din bilimleri ve biraz daha ilahiyatın dışarıya bakan yüzüne kendini daha yakın hissetmiş olmalı. Çünkü biz İlahiyat Fakülteleri olarak Milli Eğitim Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın personelini aslında yüksek öğrenim vererek eleman yetiştiriyoruz diyebilirim. Buradan mezun olanlar din kültürü ahlak bilgisi öğretmeni ya da Diyanet İşleri Başkanlığı'nda din görevlileri oluyorlar. Ama manevi danışmanlık biraz bunun ikisinin ortasında olan bir şey. Sosyal hizmetler alanındaki bir din görevlisi olmak anlamına geliyor. Burada yüksek lisans yapmak isteyen biri öncelikle farklı mecralarda kendi konfor alanının dışındaki kendi yaşam pratiklerinin dışında farklı yaşam pratikleri olan insanların empati geliştirebiliyorsa ve onların sıkıntılarını çözme konusunda kendini bu anlamda hem istekli hem de biraz bu konuya meyilli hissediyorsa bence manevi danışmanlıkla ilgili bir yüksek lisans programında yer almalıdır diye düşünüyorum.
Evet hocam. Peki neden bu alanda yüksek lisans yapmalıyız? Aslında bunun cevabını da verdiniz bağlantılı olarak.
Ama yine de şöyle bir şey ekleyeyim yine de soruna. Günümüz artık sürekli bir uzmanlaşmaya doğru ilerleyen bir dönem. Ve ana alanların dışında ara alanlar oluşuyor. Ve bu ara alanlarda da özel istihdamda yetişmesi gereken insanlar var. Artık her şey siyah beyaz şeklinde değil, tonlarla da değişebiliyor, gri tonlarıyla da. Şimdi sadece Diyanet İlahiyat mezunu olan bir kişinin doğrudan bir cami ya da bir okul görevlisi değil de kendi misyonunu taşıyabildiği her ortamda bulunması gerekiyor. Ama bunun Özellikli olan bizim dezavantaj dediğimiz ya da özel konumda olan insanlar dediklerimiz kişilere ulaşması konusunda daha ince bir imikten geçmesi gerekiyor. Yani standart bir eğitimin dışında daha rafine bir eğitimden geçilmesi gerekiyor. Manevi danışmanlık bu yüzden aslında hem ilahiyat bilgisi hem de sosyal bilimler gerektiren bir alan. Bu ikisinin eğitimini alabilmek için de farklı derslerden bir bütün oluşturuluyor ve ondan o eğitimden geçtikten sonra bu kişiler oluyor. Niçin gerekli? Toplumumuz artık psikososyal ihtiyaçlarını çok daha farkında olan, daha fazla talepkar olan bir gün zaman dilimine girdi. Böyle zaman diliminde de dinin insanlara sunacağı çok fazlasıyla mecralar var. Veya dinden çok fazlasıyla talep, dini ya da manevi yaşantıdan çok daha fazlasıyla talepkar oluyorlar. Onlara bu talepleri doğrultusunda cevap verebilmek için de hem dini hem de dinin akış anlamındaki kanalını çok iyi bilmek gerekiyor. Yani hem amacını hem sürecini bilmek gerekiyor. O yüzden manevi danışmanlık gerekli.
Evet hocam. Peki bu alanda hem bilgi açısından <clears throat> hem de yatkınlık açısından ne gibi meziyetlere sahip olmamız gerekiyor?
Bir kere en temelinde insan sevmeniz gerekiyor. Şimdi bu sözümü söylerken böyle çok basit ve sade bir dille söylemiş olabilirim ama şunu kastım şu. İnsan kendi yükünü yüklenirken bile zorlanır. Yani bunu Kur'an da söyler. Bir emanet kulluk görevini yürütmek hiç de kolay bir şey değildir. İnsanın kendi hayat çizgisinde iniş çıkışları vardır. O iniş çıkışlarda hırpalanır. Hırpalanmış kısmını kendi hırpalanmışlığın yanı sıra diğer hırpalanan insanlarla birlikte olduğunda bundan güç devşirebiliyorsa ya da diğer insanlara yardım etmenin onda oluşturduğu motivasyonu kendi hayatında da bir güce dönüştürebiliyorsa, bundan yaşam motivasyonu edinebiliyorsa, manevi danışmanlık alanında doğru bir alan seçiminde bulunmuş kişi diyebiliriz. Çünkü bizim çalıştığımız sahalarda manevi danışmanlık nerelerde? Hastanelerde, cezaevlerinde, sevgi evlerinde, kadın korunma evlerinde. Yani genelde hayat rutininin biraz dışına çıkmış ve tekrar hayat rutinine geri girmek için çabalayan yerlerde. Tabii bunun dezavantajlı olmayan grupları da var. Mesela KYK'larda da MDR çalışmaları var. Bu manevi rehberlik başlığı altında yapılıyor. Daha çok dezavantajlı bir grup değil, yetişirken geliştirmeye daha çok ihtiyaç duyan bir grup olarak görüyoruz gençleri. Ama diğer grupların her biri hayat yolunda savrulmuş olan gruplar. Onların biraz daha anlam bütünlüğünü oluşturabilme konusunda yardımcı olmaya kendilerinde o gücü ve onlarla birlikte çalışma isteği ve hevesi bizim için en önemli Birincil aradığımız ihtiyaç bu alanda çalışanlarda.
Evet hocam, peki nasıl bir metotla kaçıncı sınıftan itibaren başlamalıyız?
Şimdi bu alan çok yeni. Genelde tezsiz olarak açıldı. Yaklaşık Türkiye'de geçen yıl itibariyle 20 üniversitede tezsiz olarak açıldı. Biz 2021 yılında tez ve tezsiz olarak yüksek lisans programı olarak açtık. Ve bu programın açıldığında tezli olarak açılan toplamda Türkiye'de 3 ya da 4 tane üniversite vardı. Şimdi tezli de açıldığına göre tezli açılması demek akademik bir yazıyla, bir şeyle, bir araştırmayla akademisine katkı bulunacaksınız anlamına geliyor. O zaman burada tabii ki literatür taraması giriyorsa bir dille geçmek gerekecek. Ya İngilizce ya da Arapça. Manevi danışmanlık bizim alanımızda akademi olarak daha yeni sayılsa bile Avrupa'da ya da Batı ülkelerinde, Amerika'da ya da İslam ülkelerinde, yani Malezya'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Mısır'da, hatta bazı Afrika ülkelerinde de var. Çok yaygın bir şekilde geniş bir sahaya yayılmış durumda. Bizde daha yeni akademi bu şekilde konuşuyor. Tabii bunun belli bazı dezavantajları var. Yani manevi danışmanlığı gündeme getirmenin işte ne bileyim psikologlar tarafından bazı eleştirileri var ya da işleyişi bakımından, kurum bakımından bir sürü aldığı eleştiriler var. Bunlar kurumsallaşma sürecini daha yavaşlattı. Ama bu dünyaca kabul edilmiş ve tüm dünya ülkelerinde karşılık bulan bir alan. Yani ilk defa Türkiye'de yeniden oluşturulmuş yeni bir kurum değil. Bu sebeple burada akademi anlamında daha yeni olmasına rağmen normalde çok daha revaçta olan, dünya çapında bilinen bir alan. Türkiye'deki şeyler yeni olduğu için, tezli bölümleri de yeni başladığı için özellikle bu alanı seçecek yüksek lisans öğrencileri bence önce ön okumalarla başlamalı. Türkçe okumaları yetersiz olabilir çünkü biz dedim ya, bu akademisi yeni olduğu için literatür de yeni oluşuyor. Ama İngilizce ve Arapça konusunu geliştirirlerse bununla ilgili çok devasa bir şeye, külliyata karşı karşıya gelebilirler. Bence zaten uluslararası yayınlarla beslenmiş olmalarını tavsiye ediyorum. Yani çünkü burada hala bunun tartışması yaşanırken yurt dışında hem İslam ülkelerinde hem de Batı ülkelerinde bu çoktan farklı çalışmalara doğru evrilmiş durumda.
Aslında hocam diğer sorunun da cevabını vermiş oldunuz. Yani dil gerekli mi hani?
Evet, kesinlikle değil.
Alan bilgisi mi yoksa dil mi? Ama dil öncelikli olarak.
Kesinlikle şu an için değil. Çünkü bizim burada literatürümüz daha yeni olduğu için ne olduğunu anlayabilmeniz için öncelikle bu ülkemizdeki bu makuliyet tartışmasının dışına çıkıp önünüze, yolunuza bakmanız için kesinlikle öncelikle yurt dışı literatürü iyi taramanız gerektiği kanaatindeyim. O yüzden de dil konusuyla hazırlanarak gelirseniz ve bu konuda yani ben yapabilirim deyip kendinizi tanımanız da gerekiyor. Çünkü zor bir alan. Biz şimdi mesela hastanelerde MDR görevi almış olan MDR Manevi Destek Hizmet Birimi gören arkadaşlarla Bir eğitim veriyoruz mesela. Çok zorlanıyorlar. Çok zor hayat hikayelerinin geldiği süreçler olabiliyor. Kolay bir iş değil aslında ama tabii ki bir insanın hayatına dokunmanın verdiği keyiften kaynaklı olarak da bundan büyük bir mutluluk duyuyorlar. Bunu hazırlıklı olmak gerekiyor. Yani bu alanı seçerken hem akademik bir hazırlık hem de kendi içsel anlamda bir hazırlık yapmış olmanız gerekiyor. Ben buna uygun muyum? Yapabilir miyim? Gerçekten istediğim bir alan mı diye.
Evet. Hocam peki dilde, hani dilin öneminden bahsettiniz ama alanda daha çok alan bilgisi mi gerekli yoksa dil hani? Dil gerekli ama alan bilgisi de yüksek lisans için.
Şimdi Ayşenur'du değil mi?
Ayşenur.
Tamam. Ayşenur'cum, yani burada şöyle düşünmemiz gerekiyor. İkisi de aslında birbirini örtüşen bir şey. Sen mesela dil bilsen bile, mesela İngilizce ve Arapça bir şey okusan bile okuduklarında da zaten alan bilgisi ediniyorsun. Birçok saha çalışması yapılmış. Cezaevinde yapılmış MDR'ler var, madde bağımlılıklarıyla ilgili yapılmış MDR'ler var, sevgi evlerinde yapılmış olanlar var. Yurt dışındaki literatür okumak demek zaten alan bilgisine sahip olmak anlamına geliyor. Alan bilgisini Türkçeden elde edemezsiniz. Çok fazla yok. Şey demeye çalışmıyorum, hiç yok demiyorum. Şu an sürekli çalışmalar yoğunluklu bir şekilde bu alanda. Yeni doktora tezleri veya bu konuyla ilgili ders kitapları şeklinde, hatta çok güzel Diyanet İşleri Başkanlığı'nın içinden çıkmış kılavuz kitaplar var her kurum bazında. Yeni bir sürü çıkıyor ama bunların yeter sizin özellikle daha önce hazırlıkta şu an bu durumda sınava girecek değil de buna daha önceden hazırlık yapan öğrenciler için özellikle bu sözüm. Dil bilgisiyle alan bilgisini birleştirip yurt dışındaki kaynakların alan bilgisi üstünden giderseniz buradaki yavaş ilerleyen sürece takılmadan daha üst bir öngörü geliştirebilirsiniz demeye çalışıyorum.
Hocam şimdi YDS ve ALES diploma puanı çok yüksek olmayan birisinin mülakatta başarılı olma ihtimali var mı?
Yani tabii ki var. Bizim için dil her şey anlamına gelmiyor. Zaten özellikle İstanbul Üniversitesi'nin bu yüksek lisans programlarında şey var. Enstitümüzün sunduğu öğrenci alım çizelgesinde dil sadece bir bariyer olarak 50 olarak geçiyor. O bariyeri aştıktan sonra bizdeki diploma notu ve ALES puanı biraz daha fark ettiriyor. Ama bu yani çok düşük olmaması gerekiyor tabii ki. Çünkü şey var, daha nesnel bir ölçüm olabilmesi için bu şeyler konmuş, kriterler konmuş. Bu kriterleri ortalama bir değerle olan birisi için şöyle diyebilirim Ayşenur. Eğer bu alanda çok istekliyse zaten okumalarıyla, konuşmasıyla, bunu neden istediğini anlatma diliyle, hatta ben bunu çok kez söylüyorum, buradan da söylemek isterim. Yani bu alanın hocalarıyla yazışarak ya da eğer mümkünse hangi ilde varsa onlarla görüşme sağlamak için randevu alarak derslerine katılmak için tekliflerde bulunabilirsiniz.
Biz bu anlamda öğrencilerimize olabildiğince imkan sağlamaya çalışıyoruz gelip bu imkanı, ortamı görsünler diye. Bulundukları her ilde ilahiyat fakülteleri var. Manevi danışmanlık bölümü neredeyse birçok üniversitede açıldı. Bence gidip oradaki kişilerden bilgi almaya çalışsalar ve kendilerini bu anlamda ne kadar istekli olduklarını ortaya koysalar çok faydalı olur. Çünkü bizim için dil bilgisi, ALES bilgisi evet ama sadece bunlarla mekanik olmuyor. Bunların üstüne de heves, ilgi ve yetenek de giriyor tabii ki.
Evet hocam, şimdi alandan daha çok bahsetmek istiyoruz. Manevi danışmanlık ve rehberlik alanı nasıl oldu ve ne zamandan beri Türkiye'de var? Yani yeni olduğunu biliyoruz ama biraz açabilir miyiz?
Evet, yani tarihi ne yazık ki çok böyle eskiye gitmiyor. Türkiye çapında öyle. Ama az önce de bahsettiğim gibi özellikle şeyle dayandırılıyor. Batı psikolojisinin manevi bakım kelimesi üstünden pastoral psikolojiye dayandırılıyor 1960'lı yıllara. Ara bir bölüm olarak özellikle de dinin insanlar hayatında manevi bir etki oluşturmuş olması ve hayatın inişli çıkışlı başa çıkma durumlarında dindar olan insanların buna daha bir kalkan oluşturabilmesi ve düştükleri yerden daha çabuk ayağa kalkabilmeleri psikologların dikkatini çekiyor. Ve bunu bir terapi tekniğiyle ortalamaya çalışıyorlar. Yani dinin hangi etkisinin sağaltıcı olduğunu ve bu insanların bunda tam anlamıyla nereye denk gelip de iyileştirdiğini anlamaya çalışıp psikoloji bir konsültasyon programı oluşturuyor. Yani içinde manevi temelli kişinin manevi yönlerini de içine alacak bir rehabilite süreci alıyor. İşte bu süreçten sonra aslında bu hem psikoloji hem dini geliştiren bir yola sokuyor bu durum. Çünkü ilahiyat ya da yurt dışı tabir edeyim, teoloji fakülteleri daha öncesinden bir felsefe, yani ontolojik sorulara ya da epistemolojik sorulara cevap veren bir konumdayken insan neden vardır, neden ölür gibi soruların dışında daha önceden günlük hayatı sorularına da problematiklerine de çözüm üretirken biraz aydınlanmanın getirdiği engellemeyle, yani gündelik hayatı çok konu edinemiyorken birden kişinin iç dünyasındaki tekrar yerini hatırlıyor. Bakın, tekrar yeniden kuruyor demiyorum. Zaten tarih boyunca bir bakarsanız ta ilk dönemki insandan ya da ilk dönem medeniyetlerinden bu döneme geldiğimizde insanın iç aksamının soyutluğunu ancak onu anlayabilecek bir dil geliştirmiş kişinin dokunabileceğine dair bir yaklaşım vardır. Yani atıyorum ilk yaşanmış topluluklara baktığınızda işte bu şaman kültüründen tutun da oranın bilgi kişisine kadar manevi alanda kim bilgiliyse aynı zamanda somut yapımızın, bedenimizin dışında soyut yapımız, yani psikolojik yapımızda da aynı şekilde o metafizik bilgisi çok olan kişinin uzman olacağı ya da bu konuyla ilgili bilgi üreteceği düşünülmüş. O yüzden din adamlığı veya Ruhsal sağaltım konusu her zaman paralel gitmiş bir şey. Bir tek aydınlanma dönemiyle itibaren din adamlarının insanların iç dünyasına hakim olması, hayatın iniş çıkışlarında yönlendirici olmasını biraz Batı kendi travması sebebiyle okuduğu için suistimale yönlendirildiğini düşünüp dini olabildiğince elini ayağını biraz daha toparlayıp günlük hayatın dışına çıkarmaya çalışmıştı. İşte bu 1950'lere kadar sürdü. 1950'ler sonrasında dindar olan insanın hayatın bu iniş çıkışlarına daha çok cevap bulabildiğini görmek tekrar bir geri dönüş sağladı. İşte manevi danışmanlık buradan doğmuş bir alan. Yani kişiler yaşam sorunlarını halletmek, kendini tanımak, hayatın anlamlılığını yakalamak ya da bir hastane sürecinde zor bir hastalık süreci içinde olmak, bir suç işlemek ve bu suçun karşılığında bir bedel öderken bu bedelle yüzleşme konusunda sadece toplumla bir yüzleşmesi yok ki insan olarak kendiyle de bir yüzleşmesi var. Ve insan kendi hayatıyla ilgili anlamlılık çerçevesine de bu sorular çerçevesinde, yani sadece psikolojik değil manevi yönden de cevaplar arıyor. Ve buna cevap bulamıyordu yani rasyonel kurulmuş dünya çerçevesinde. Manevi danışmanlık sanki birazcık bu konuya palyatif bir çözüm götürüyor. Yani eklenmeye çalışıyor. Genelde eleştiriler hani sanki psikolojik danışmanlığın üstüne konmaya çalışıyor. Hayır, üstüne çıkmak değil. Tam tersine tamamlayıcı olmak istiyor aslında. Bütüncül bir sağlık tanımının içerisinde kişinin psikososyal ihtiyaçlarının yanında manevi ihtiyaçları da vardır. Biz bu psikososyal ihtiyaçlarını kabul ediyoruz. Zaten öyle olması gerekir. Onun uzmanlığı var diye düşünüyoruz. Sadece bunun yanında kişilerin manevi anlamda desteklenmeye de ihtiyaçları var. Sadece yeryüzünde insan insan arasındaki ilişkisinin bozulmasından doğmuyor problemler. Aynı zamanda insanın Allah'la olan ilişkisinde de kırılmalar, onarılması gereken şeyler, güçlendirilmesi gereken şeyler oluyor. Bunu kimin yapacağı? Din adamları yapardı. Niye manevi danışmana ihtiyaç var diye sorulabilir. Ama şu an klasik din eğitimimizin içerisinde bu kadar spesifikleştirilmiş, az önce dedim, imbikten geçilmiş, ince detaylandırılmış. Ben bunu şöyle örnek veriyorum, öğrencilerim bilirler genel itibariyle. Bir züccaciye dükkanına girmek daha incelikli gerekir. Çünkü camların çok ince olduğu, ince detayların olduğu bir yere daha ince bir görüşle girmek gerekir. Bu yüzden de daha rafine bir eğitim gerekiyor. Klasik standart fabrikasyon bir eğitim değil. Bu özellikli, incelikli, kırılgan ekibe çok daha fazlasıyla bu şeyle davranarak, bu incelikle davranarak geçmek lazım.
Hocam, manevi danışmanlık ve rehberlik alanı ilahiyat öğrencileri için ne vaat ediyor? Nasıl bir kapı açıyor?
Çok güzel bir soru. Ben lisansta bununla ilgili ders veriyorum ve bu dersi özellikle de bu alanı haberdar olsun İlahiyat Fakültesi öğrencileri diye istiyorum. Birçok İlahiyat Fakültesi öğrencilerinin bu alandan daha yeni yeni bilgisi oluyor.
Aslında bu sizin için üçüncü bir yeni bir alan. Yani işte dediğim gibi milli eğitim ya da Diyanet'le ilgili olan bir alanda tabii ki farklı alanlar da var. Yani ilahiyat mezunu olan biri farklı bir iş şeyine girebilir, görevlendirmesine girebilir. Ama özellikle formasyonu, yani verdiği eğitim çerçevesinde üçüncü bir akademik bir saha daha oluşuyor. Burada manevi danışmanlık sahası biraz sosyal alanlarda bir din hizmeti görmek. Yani Diyanet'in her zaman bir cezaevi vaizliği vardı ya da bir sevgi evine gönderdiği belki fahri görevlisi, diğer başka. Ama bu doğrudan kadrosu açılan Diyanet'in kendi mesleki tanımlaması içerisinde müftülük, vaizlik, Kur'an kursu öğreticiliğinin altında MDR uzmanı şeklindeki bir mesleki tanımı olan yeni bir alan açıldı. Yani yeni bir görev taksimi var. Bu yüzden de ilahiyat fakülteleri için şöyle bir rahat, yani güzel bir imkan sağlıyor. Hem kendini tanımak hem insanlara daha yakinen hizmet edebilmek için bu konuyla ilgili eğitim alıp bu konunun eğitimini aldığın insanlarla birebir onların hayatlarına dokunabileceğin mecralarda görev alabilme yönü. Bu yüzden bu aslında ilahiyat fakülteleri için yeni bir açılım diyebilirim.
Hocam peki din psikolojisi ve manevi danışmanlık alanları arasındaki ne gibi farklılıklar var?
Çok güzel bir soru yine. Öğrencilerimizin de böyle çok kez kafasını kurcalayan bir soru bu. Din psikolojisi manevi danışmanlığı kapsayan daha büyük bir başlık. Manevi danışmanlık daha şöyle şu anlamda kapsayan diyorum. Din psikolojisi çalışmaları için zaten manevi danışmanlık çalışmaları yapıyorduk biz. Şimdi bir daha niye ekstradan bir yüksek lisans programına ihtiyaç oldu? Çünkü din psikolojisinin bir sosyal bilim olduğunu düşünürsek onun kendi içerisindeki kurumsallaşmış ve uzmanlaşmış konu başlıklarıyla MDR'nin ihtiyaç duyduğu başlıklar biraz daha çeşitlendi, detaylandı. Bu yüzden de MDR'nin içinde eğitim alan kişiye MDR'nin ihtiyaç duyduğu alanları daha çok ders vermek zorundayız. Daha uzmanlaşmasından kaynaklı olan bir şey olduğunu söyleyeyim. Din psikolojisi biraz daha tasvirsel bir dille ilerleyebiliyor. Konu başlıklarını her seferinde pratik çözümlerle üretebilir, teorik yöntemlerle yapabilir. MDR'nin yönünün biraz daha pratik olduğu kanaatindeyim. Çünkü sürekli bir sorunsalla ya da bir çözülmesi gereken bir problemle hareket ediyor. Gerçi tamamen böyle tanımlamamak gerekiyor. Çünkü manevi danışmanlık için manevi rehberlik de var. Yani bir problem olmadan gelişimsel anlamda ilerlenen bir manevi rehberlik yönü de var. Ama en azından Türkiye'deki gidişatı şu an daha çok ilk müdahale edilmesi gereken sorunun aşılması konusundaki kısımla ilerliyor. Bu sebepten dolayı manevi danışmanlık din psikolojisinin biraz daha alt dalı, daha üst versiyonun din psikolojisi olduğunu düşünüyorum.
Evet hocam. Daha önce birlikte çektiğimiz online videoda din psikolojisi alanı ile ilgili İnterdisipliner bir alan olduğundan bahsetmiştiniz manevi danışmanlık ve rehberlik alanının. Bu alandan yüksek lisans yapmak isteyen bir öğrenci hangi alanlarla ilgili okumalar yapmalı?
Tabii ki öncelikle psikoloji, din psikolojisi, sosyoloji, sosyal hizmetler. Aslında biraz daha şey de var. Manevi bakımla ilgili olarak alt başlıklarda palyatif bakım dediklerimiz tür kitaplar da var ama tabii ki öncelikle psikoloji, din psikolojisi, sosyoloji, felsefe ve özellikle sosyal hizmetler okumaları daha çok yapması gerekir.
Evet hocam, teşekkür ediyoruz. Bugün bu kadar.
Ben teşekkür ederim.